Merhabalar arkadaşlar, Akademi Kafa Dengi'ye hoş geldiniz. Ben YouTuber hocanız Cihan Irmak Bacacı. Daha önce birinci ünite olan üçgenleri bitirdik. Şimdi ikinci üniteye geçtik ve ikinci ünitemizin ilk konusu da çokgen konusu arkadaşlar. Çokgenler konusunda arkadaşlar ilk sınavda yani TYT'de 1, AYT'de de 1 olmak üzere toplamda 2 tane sorudan mesulüz. Dolayısıyla önemli bir konu. Çok da zor olan bir konu değil. Dörtgenler konusunun en önemli ve kolay, gayet rahat bir şekilde yapabileceğiniz konularından birisi. Şimdi çokgenleri bir tanımlayalım. Çokgenlerimizi ilk olarak MEB müfredatında arkadaşlar konveks ve konkav diye bunların Türkçe anlamlarıyla dış bükey ve iç bükey diye ayırıyoruz. Şimdi konveks çokgenler şu tarzlardır arkadaşlar. Fark ettiyseniz iki türlü tanımını yapacağım. Bir, bu çokgende şeklin içinde olduğunuzu varsayın. Tüm köşeler şeklin dışarına doğru bükümlü. Türkçe mealiyle bu aslında. Bu çokgende ise yine 7 tane köşe var farkındaysanız ama bir tane köşe şeklin içine doğru bükümlü. Dolayısıyla bir tane köşe bile şeklin içine doğru bükümlü ise biz ona iç bükey çokgen diyoruz. Bir başka bunun tanımlaması, konveks bir çokgende, dış bükey bir çokgende şeklin içinde herhangi iki nokta aldığınız zaman bu iki noktayı birleştirdiğiniz zaman şeklin dış çevresini kesemiyor. Ama iç bükey çokgenlerdeki fark, mesela bu iki noktayı aldığımı düşünün. Birleştirdim. Tamam. Çokgenimin dış çevresini kesmedi. Ancak şöyle bir nokta alıp böyle birleştirdiğim zaman çokgenimin dış çevresini hem bu noktada hem de kenarlarını bu noktada kestiği için biz bu tarz çokgenlere konkav çokgenler diyoruz. İkisi arasındaki fark bu arkadaşlar. Biz müfredat gereği iç bükeylerle değil daha çok konveks yani dış bükey çokgenlerle ilgileneceğiz. Onları formülize edeceğiz. İç açıları, dış açıları veya işte köşegenleri ve bunların eleman sayıları ile ilgileneceğiz arkadaşlar. Şimdi de o slaytımıza geçelim. Bu slaytımızda da arkadaşlar A, B, C, D, E dış bükey bir çokgen olarak verilmiş ve kenar sayımız n. Şimdi biz çokgenlerimizin iç açılarını ve dış açılarını inceleyeceğiz öncelikli olarak. Örneğin burası bir iç açımız, alfa 1 diyelim. Burası bir başka iç açımız, alfa 2, böyle olarak gidecek arkadaşlar. Sonra bizim dış açılarımız var. Bu iç açıları 180 dereceye tamamlayan dış açılarımız da var. Örneğin burası beta 1 olsun. Alfa 2'nin dış açısı beta 2 olsun. Şimdi bunları dış bükey çokgenlerde formülize edebiliyoruz. Yani bunların toplamlarını bulabiliyoruz. İlk özelliğimiz de zaten bu.
Dış bükey bir çokgenin iç açılarının ölçüleri toplamı n-2 çarpı 180 derecedir. Şimdi buradaki n çokgenimizin kenar sayısı. Şimdi dikkat ederseniz çokgenler üçgen ve daha fazlası kapalı şekillerdir. Dolayısıyla bu formül üçgenler için de geçerli. Örneğin n yerine 3 verirseniz 3'ten 2 çıkardık 1. 1 çarpı 180 üçgenlerin iç açıları toplamını verir. Örneğin dörtgenler. Dörtgenlerimizin iç açıları toplamı 360 derece. Burada n yerine 4 verirsek 4'ten 2 çıkardık 2, 2 çarpı 180 360 derecemizi buluruz. Dörtgenlerimizin iç açıları toplamı. Tabi burada kaçgen olursa olsun bu formül daha büyük kenarlar için de geçerli olacaktır. Yine en kenarlı dış bükey bir çokgenin dış açılarının ölçüleri toplamı denmiş. Biraz önce iç açıları yapmıştık. Şimdi dış açıların ölçüleri toplamı, yani betalarımızın toplamı. Biraz önce alfa 1, alfa 2, alfa 3 onların toplamını bulmuştuk. Şimdi betaların toplamını bulacağız. Bu da arkadaşlar benim en sevdiğim özellik aslında bu çokgenlerde. Çokgenlerin kenar sayısından bağımsız olarak her konveks çokgenin dış açıları toplamı, yani o gördüğünüz betaların toplamı daima 360 derecedir. Yani çokgen üçgen de olsa, dörtgen de olsa, isterse 150 tane de kenar olsun fark etmez. Dış açılarımızın toplamı fix ve 360 derecedir. Her zaman net bilgi, yani kenar sayısından bağımsız olan bilgi daha kullanışlı bilgidir. Bunu da sorularda göreceğiz zaten. Bununla beraber çokgeni çizebilmek için gerekli eleman sayısı. Şimdi geometride bir çizim yapabilmek için gerekli elemanlar kenarlar ve açılardır arkadaşlar. Yani bu kenarları birleştirdiğimiz eklem yerleri dediğimiz yerlere de biz açıları yerleştiririz. Şurada olduğu gibi iç açılar. Şimdi eleman sayısı bu hem kenarların hem de açıların toplamı. Yani bir en kenarlı çokgeni çizebilmemiz için bize gerekli olan eleman sayısı 2n-3. Örneğin bir yedigen mi çizmek istiyorum? O zaman n yerine 7 veririm. 2 kere 7 14, 3 çıkardım. 11 tane elemana ihtiyacım var. Yalnız problem şu. Bunların ne kadarı acaba açı, ne kadarı kenar elemanı olacak? Bunların arkadaşlar n-1 tanesi açı elemanıdır. Bununla beraber n-2 tanesi de kenar elemanıdır. Dikkat ederseniz açı elemanı daha fazla verilmeli bana. Ve n-1 ile n-2'nin toplamı da farkındaysanız zaten 2n-3 yapmakta arkadaşlar. 3 tane özelliğimiz var bizim. Bu özellikler üzerinden gideceğiz. Eskiden köşegen sayıları ile ilgili de özelliklerimiz vardı. Hatta ileride göreceksiniz alan özelliklerimiz, ancak MEB'in yeni müfredatında bu özellikleri kaldırdılar arkadaşlar. Sadece bu 3 tane özelliği bilmemiz yeterli olacaktır. Şimdi de arkadaşlar biraz önce konveks dış bükey çokgenlerin özelliklerini göstermiştik. Şimdi bu çokgenlerin düzgün olanları ile ilgileneceğiz. Şimdi düzgünlük burada ne ifade ediyor? Biraz öncekilerde kenar uzunlukları birbirlerine eşit değildi. İç açılar her biri birbirlerine eşit değildi. Dış açıların her biri birbirine eşit değildi. Şimdi artık eşitler. Yani Benim birincisi kenar uzunluklarım birbirlerine eşit. Düzgün çokgenlerin hepsinde. İç açılarım arkadaşlar burada gördüğünüz gibi birbirlerine eşit. Dış açılarda kendi aralarında birbirlerine eşit ve beta olacaklar. Düzgün çokgenlerin özellikleri bu. Yani hem kenar uzunlukları hem de açıları birbirlerine eşit olmalı. Bunu unutmuyoruz. Örneğin en küçük düzgün çokgenimiz eşkenar üçgen. Bildiğimiz eşkenar üçgen aynı zamanda düzgün bir konveks çokgendir. Bununla beraber kare örneğin. Düzgün dörtgen karedir. Hem açıları hem de kenarları birbirlerine eşit olan. Şimdi burada bilmemiz gereken birinci şey, daha önce gösterdiğim iç açılar toplamı, dış açılar toplamı, o formüllerin hepsi burada da geçerli. Bununla beraber bu biraz daha onun bir tık üstü özel bir çokgen. Düzgün çokgen dediğimiz. İlk formülümüz, ilk özelliğimiz betamız. Şimdi bizim dış açılarımızın toplamı hatırlayın 360 dereceydi. Fix bir bilgiydi. Ben bunu kenar sayısına bölersem, yani n'e veya n zaten hem kenar sayısı hem de köşe sayısı burada. Bölersem zaten bir dış açıyı bulmuş olurum. Yani 360 bölü n bana dış açıyı verecek. Bununla beraber iç açıyla dış açının toplamı da 180 derece olduğuna göre alfa dediğimiz iç açı da 180 derece eksi beta olacaktır arkadaşlar. Bunu da unutmuyoruz. Tüm düzgün çokgenlerde bunu kullanacağız, bu iki bilgiyi. Örneğin hemen bunun üzerinden bir örnek vereyim. Örneğin bir düzgün 12gen düşünün. Düzgün 12genin bir iç açısı kaç derecedir acaba? Ona bakalım hemen. O zaman beta eşittir diyoruz. 360 bölü kenar sayısı, yani 12gen demiştim. Buradan da 30 derece bulunacak. Yani düzgün 12genin bir dış açısı 30 derece. O zaman iç açısı alfa eşittir 180 derece eksi 30 dereceden o zaman iç açımız 150 derece bulunacaktır. Demek istediklerim bunlardı. Şimdi daha özel düzgün çokgenlere geçelim. ÖSYM genel olarak iki tane düzgün çokgen üzerinden gidiyor şu ana kadarki sorularında. Birisi düzgün beşgen, birisi de düzgün altıgen. Soruların %80'i zaten bunlar üzerinde. Şimdi düzgün beşgeni inceleyelim. A, B, C, D, E düzgün bir beşgen çizmiş. Yani tüm kenar uzunlukları birbirine eşit, unutmuyoruz. Düzgün beşgenin arkadaşlar bir dış açısı biraz önce verdiğimiz formüle göre 360 derece bölü 5 yani 72 derece. Bir iç açımızda 180 dereceden 72 derece yani dış açıyı çıkarırsak 108 derece bulunacaktır. Burada gösterildiği gibi. Yani bir iç açı 108 derece, dış açım da 72 derece. Biraz daha detaya inelim düzgün beşgen için. Şimdi bu kenarlarımız bizim ne arkadaşlar? Eşit. Dolayısıyla ben şöyle bir köşegen çizdiğim zaman bu köşegeninden dolayı ikizkenar bir üçgen oluşacak ve buradaki açılar 36 derece 36 derece yapacak. Hatta Böyle de bir köşegen çizdiğimi düşünelim. C ile E arası. Yine bu açılar 72, 108 ve ikizkenar üçgen olacağı için burada oluşacağı için yine 36, 36 oluşacaktır. Keza dikkatinizi çekelim, bu iki üçgen birbirlerinin eşi. Bir sonraki slaytta da göreceğiniz gibi düzgün çokgenin, düzgün beşgenin köşegenleri birbirlerine eşit olacak arkadaşlar. Bu da onun eşlikten bir ispatı gibi düşünülebilir. Şimdi yine beşgenimizin diğer özelliklerine bakalım. Şimdi biraz önce söylediğim gibi ABCD'ye bir düzgün beşgen çizmişiz. Bir düzgün beşgenin tüm köşegen uzunlukları eşittir. Burası önemli. ÖSYM buradan soru soruyor. Onun için net olarak bilmemiz lazım. Özellikle açı sorularında. Bize ABCD'nin düzgün beşgen olduğunu söylüyor. Ve biz de şunu söylüyoruz. Şu şekilde bunu tekrar çizelim. A'dan arkadaşlar bunu tekrar çizelim. A'dan C'ye örneğin bir köşegen, B'den E'ye bir diğer köşegen, yine A'dan D'ye, keza C'den E'ye dördüncü köşegenim oldu. Ve diğer köşegeni de şöyle çizdiğimizi düşünelim. Şimdi dikkat ederseniz burada soruda verilen özellik olarak verilen bilgi bu çizdiğim 5 köşegenin de birbirlerine eşit olduğu. Biraz daha detaya inelim. Burada da şeklin içinde dikkat ederseniz yine bir beşgen oluşuyor. Bu da arkadaşlar düzgün bir beşgendir. Şu şekilde. Burada dikkat ederseniz yine yıldızıl gibi köşeleri oluşacak. Bu 5 tane üçgen de birbirlerinin eşidir. Bu bilgileri bilmem gerekiyor. Hatta yine şöyle bir detay vereyim. Bu açı toplamda 108 derece. Bir önceki slaytta gösterdiğim gibi bunlar 36 derece, 36 derece. Diğer ikizkenar üçgenlerden de aynı şeyi yazdığım zaman burada 5 tane eşit parçalı açı oluşuyor. ABE üçgeninde her biri 36 derece olarak ve ben bunu hem CDE'de hem AED'de bu üçgenlerde de, yani aynı üçgene eş olan üçgenlerde de oluşturabiliyorum. Şimdi gelelim düzgün beşgenin önemli özelliklerinden birisi. O da şu. ABCDE yine benim düzgün bir beşgenim. Bu düzgün beşgende bir köşeden karşı kenara bir dikme indirirseniz, farkındaysınız bu dikme hem gittiği kenarı CD'yi iki eşit parçaya bölüyor hem de geldiği açıyı ortalıyor. Şimdi açıyı ortaladığına göre ve A açısının tamamı düzgün beşgende 108 derece olduğuna göre hepimiz de biliyoruz ki bu açılar o zaman 54 derece ve 54 derece olacak. Şimdi Bu AH çizgisine biz arkadaşlar simetri ekseni diyoruz. Yani şeklin sol tarafıyla sağ tarafı birbirlerinin aynısı. AH üzerinden katlama yapıldığında B ile E, C ile D üst üste gelir arkadaşlar burada. Onlar birbirlerinin simetri köşeleri olduğu için. Bununla beraber her düzgün çokgende simetri ekseni vardır ve simetri eksenlerinin kesişim noktaları benim şeklimin ağırlık merkezini verir. Şimdi düzgün çokgenlerde ağırlık merkezini şöyle düşünmek lazım. Eşkenar üçgende olduğu gibi. Onun iç teğet çemberinin de merkezidir, çevrel çemberinin de merkezidir. Yani düzgün çokgenin tek bir merkezi vardır. O merkezi ben herhangi iki tane simetri ekseni birleştirerek, kesiştirerek daha doğrusu bulabilirim. Örneğin B'den de bir tane simetri ekseni çizelim. Şuraya doğru bir dikme indirdiğimi varsayın. Bu da gittiği yeri iki eşit parçaya bölsün. O zaman burası benim şeklimin ağırlık merkezi yapacak. Yine biraz daha detaya inelim. Bu açılar 54'er derece olacak. Keza farkındaysanız demek ki neymiş? Ağırlık merkezinden köşelere çizilen çizgiler A ve B'ye mesela çizdik. Bunlar birbirlerine eşitmiş. Mesela bir başka şey, bu açı üçgende açılardan 72 derece bulunuyor. Şimdi 72 derece düzgün beşgenimizin nesiydi? Bir dış açısıydı. İlerideki slaytlarda kullanacağız. Yani iki tane ardışık köşeden çizilen simetri eksenlerini birleştirdiğiniz zaman ağırlık merkezi üzerinde oluşan açı aynı zamanda o düzgün çokgenin kaçgen olursa olsun onun da bir dış açısına eşittir. Buradan da bu bilgiyi edinmiş oluyoruz arkadaşlar. Peki düzgün beşgenimizi bu şekilde kapatalım. Şimdi gelelim en önemli yine şekillerimizden biri altıgen, düzgün altıgene. Şimdi düzgün altıgende A, B, C, D, E, F olarak çizilmiş. Bir dış açımız 360 bölü 6'dan 60 derece. Burada görüldüğü gibi. Bir iç açımız da doğal olarak 180 dereceden dış açıyı yani 60 dereceyi çıkardığımız zaman 120 derece olarak bulunacak. Şimdi beşgende de söylediğim gibi düzgün beşgen ve düzgün altıgen en çok çıkan çokgenlerimiz bizim. Dolayısıyla bunların iç açılarını dış açılarını her seferinde bunları kullanarak yapmayacağız. Biraz daha ezbere bileceğiz. Düzgün beşgeninde, düzgün altıgeninde iç ve dış açılarını ezbere bilmemiz gerekiyor. Sorularda biraz daha rahat edebilmek için. Şimdi düzgün altıgende, düzgün beşgende arkadaşlar genel olarak açı soruları sorulur. Düzgün altıgende de hem açı hem kenar soruları da soruluyor. Eskiden alan soruları da vardı ancak şu an düzgün altıgen, yani düz çokgenlerde daha doğrusu alan bilgisi istenmiyor MEB'in müfredatında. Dolayısıyla bu saatten sonra onların üzerine çok fazla durmayacağız. Ama açı ve uzunluk bilgilerine daha fazla değineceğiz.
Şimdi gelelim düzgün altıgenin bir diğer özelliğine. Örneğin ilk şekilde bu şekilde dikkat edelim. İki tane köşegen çizilmiş. Düzgün beşgenin yine hatırlatıyorum tüm köşegenleri eşittir. Düzgün altıgende ise birbirlerinden farklı iki köşegen vardır. Birisi AC kısa köşegen dediğimiz, birisi de AD uzun köşegen dediğimiz. Şimdi biraz daha devam edelim. Farkında mısınız? Bu AD köşegeni şekli net iki parçaya bölüyor. Yani üstünde de üç kenar, altında da üç kenar var. Dolayısıyla bu benim bir simetri eksenimdir. Düzgün beşgende söylediğim gibi. Dolayısıyla buralar simetri eksenleri her zaman açıortaydı ve 60 derece 60 derece olarak bölecek. Bununla beraber düzgün altıgenimizin bir iç açısı 120 dereceydi. Şeklimiz düzgün. Dolayısıyla kenar uzunluklarımız eşit. O zaman burada farkındaysanız güzel bir üçgen oluşturduk. 30 30 120 üçgeni. Bu üçgenin özelliklerini yine dik üçgenden çok rahat bulabiliriz. Bununla beraber C'nin tamamı 120 derece olacağından bu açı 90 derece. O zaman burada daha da önemli bir üçgeni oluşturduk. 30 60 90 üçgenimiz. Tüm kenarlarımız da birbirlerine eşit. Şimdi bunların üzerine biraz durmak istiyorum. Diyelim ki benim bir kenarım K uzunluğunda. Şu şekilde. O zaman 30 60 90 üçgeninde bu üçgende yani. 30'un karşısı K ise hipotenüs uzunluğu yani benim simetri eksenim 2K. 60 derecenin karşısı da 30 derecenin karşısının kök 3 katı veya soldaki 30 30 120 üçgeninden de gidilebilirdi. K, K, K kök 3 özelliği de var onun. Şimdi bu şablona dikkat edin. Düzgün altıgende bu şablon yani kısa köşegen ve uzun köşegen çok çizilir. Simetri ekseni olarak da. Ve buradaki şeyde 30 30 120 ve 30 60 90 üçgeni oluştuğunu bizim bilmemiz gerekiyor. ÖSYM o açıları vermez. Yani bizim hem ezberimizde olacak hem de zaten çok fazla soru çözeceğiz bunlar hakkında. Şimdi yana geçelim. Hemen yandaki şekilde de 3 tane simetri eksenimizi çizmişiz. 3 uzun köşegenimizi. Bunların biliyorsunuz kesişim noktaları benim bir kere ağırlık merkezim. Düzgün beşgende de bunu söylemiştim. Bununla beraber 120 derece olduğu için her bir iç açım 60 derece 60 derece diye bölecek. Ve burada gayet güzel bir üçgen oluşuyor arkadaşlar farkındaysanız. Bu bir eşkenar üçgen. Her bir 60 dereceden dolayı. Şimdi biz düzgün altıgenin alanını değişik yollardan bulabiliriz. Ama en güzel yolu eşkenar üçgen üzerinden gitmek. Şimdi ben düzgün altıgenimin bir kenarına A dersem burada oluşan eşkenar üçgenin her bir kenarı A oluyor. Dolayısıyla eşkenar üçgenlerden ben ne biliyorum? Onun bir alanı, eşkenar üçgenin alanı A kare kök 3 bölü 4. Bundan burada 6 tane var. Dolayısıyla 6 ile çarptığım vakit farkındaysanız düzgün altıgenimin alanını rahat bir şekilde buluyorum. Çünkü bunların her biri birbirlerinin eşi olan eşkenar üçgenler arkadaşlar.
Evet, şimdi yavaş yavaş sorularımıza bakalım. Şimdi bu konu hakkında birçok soru var. Hem çıkmış hem de kitaplarda birçok soru vardır. Şimdi bu soru biraz daha yeni TYT modeliyle ilişkilendirilebilir. Yiğit elindeki tahta parçalarıyla dış bükey bir çokgen oluşturacaktır diyor. 3 tane tahta parçasını birleştirmiş. Bu çokgenin dış bükey bir çokgen oluşturacak. Bu çokgenin iç açılar toplamının 900 derece olabilmesi için. Şimdi en kenarlı bir çokgen olduğumuzu düşünelim. Bizim iç açılarımızın toplamının formülü neydi? N-2 çarpı 180. Ve bu burada belirtildiği gibi 900 dereceye eşitmiş. Şimdi buradan benim kaç kenarlı bir çokgen oluşturduğum veya oluşturacağım çıkacak. 900 biliyorsunuz 180'in 5 katıdır. Dolayısıyla buradan n-2 eşittir 5'ten n 7 çıkmakta arkadaşlar. Yani Yiğit elindeki tahta parçalarıyla bir yedigen çizmek istiyor. Soruyu tekrar okuyalım. Bu çokgenin iç açıları toplamının 900 derece olabilmesi için şekildeki 3 parçanın yanına daha kaç tane tahta parçası eklenmelidir demiş. Yedigen oluşturduğumu gördük. 3 tane tahta parçam var. Dolayısıyla 1, 2, 3, 4 tane daha, daha'yı soruyor çünkü. 4 tane daha tahta parçası eklemeliyim arkadaşlar. İlk sorumuzun cevabı C şıkkı. Şimdi arkadaşlar gelelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda A, B, C, D, E dış bükey bir beşgen verilmiş. Dikkat ederseniz düzgün beşgen verilmiyor. Sadece normal bir beşgen. Peki beşgenin iç açıları toplamı neydi? İster düzgün olsun, ister dış bükey bir beşgen olsun fark etmez. Hemen bulalım. Formülümüz n-2 çarpı 180'di. O zaman n yerine 5 verdiğimiz zaman 3 çarpı 180 dereceden iç açılarımızın toplamı 540 derece olarak bulunacak. Bu tamam. Şimdi bize verilen 1, 2, 3, 4 tane iç açımız var. Bir de diklik veriliyor bize çünkü şurada görüldüğü gibi. Dolayısıyla bunların hepsini toplayacağız. Mesela 140 ile 130 derecemizin toplamı 270 zaten. Geriye bir 270 derece kaldı 540'tan çıkardığımız zaman. Bir 90 daha 270'ten 90 derece daha çıkaralım. Geriye şu 90'ı da saydığımızı düşünelim. 270'ten bir 90 daha çıkardık, geriye kaldı 180 derece. Yani A açısıyla geriye kalan B açısının toplamının 180 derece olduğu çıkıyor ortaya burada. Dolayısıyla 180'den 80'i çıkarırsam A açısı arkadaşlar ki bizden istenen açı E şıkkı 100 derece olarak bulunacaktır.
Şimdi bir diğer sorumuza bakalım. Bu soru biraz uzuncana. Şimdi sınıfta öğretmen Cihan öğrencisi Kerem'i sözlü sınavı için tahtaya kaldırarak aşağıdaki soruları sormuştur diyor. Her biri 20 puan olan sorulara Kerem'in verdiği cevaplara göre Kerem kaç puan almıştır? Şimdi her bir soruya doğru cevap verirse 20 puan alacağı söyleniyor. Bakalım. Şimdi dış bükey çokgenlerin dış açıları toplamı kaç derecedir diye öğretmen sormuş. Kerem'in cevabı 360 derece. Bu doğru mu arkadaşlar? Evet doğru. Dış açılarımın toplamı 360 derecedir. 20 puanı buradan kaptı. Tamam. İkinci soruyu sormuş. Dış bükey beşgenin iç açıları toplamı kaç derecedir denmiş. 720 derece demiş Kerem ama bu yanlış. Biz biliyoruz ki biraz önceki sorudan da bir beşgenin iç açıları toplamı n-2 çarpı 180'de n yerine 3 verdik. 5 verdik. 3 çarpı 180'den 540 derecedir. Dolayısıyla bu yanlış bir bilgi arkadaşlar. Buradan herhangi bir puan alamadı. Düzgün altıgenin bir dış açısı kaç derecedir diye sormuş öğretmen. Kerem 60 derece demiş. Evet bu doğru. Düzgün altıgeni düşün. 360 bölü 6 bana her zaman dış açıyı verecektir. Düzgün altıgenin. Dolayısıyla 60 derecedir. Buradan da bir 20 puan. Dördüncü soru düzgün sekizgenin bir iç açısı kaç derecedir denmiş. Cevap 45 derece olarak verilmiş. Bu yanlış. Çünkü iç açısı 360 bölü, şimdi önce 360 bölü 8 yaparsak biz dış açıyı bulmuş oluruz ki o 45 derece doğru. Ancak bizden iç açı istenmekte. 180'den 45 çıkarırsak arkadaşlar 135 derece bulunacaktır ki bu 45 derece benim dış açım. Ama benden iç açı isteniyor. Dolayısıyla yanlış. Düzgün altıgenin uzun köşegen uzunluğunun bir kenarına oranı kaçtır denmiş. Şimdi düzgün altıgende hatırlayın iki tane köşegenim vardı. Kısa ve uzun olarak. Hatta ben bu ikisini çizdiğim zaman aynı köşeden itibaren 30-60-90 üçgeni oluşturuyordu. Önceki anlatımlarımızda göreceksiniz slaytlarda. Ve burada bir kenarım hatırlayın K vermiştim. Simetri ekseni dediğimiz uzun köşegen 2K olmuştu 30-60-90 üçgeninden dolayı. Dolayısıyla uzun köşegen uzunluğunun bir kenarına oranı 2'dir cevabı doğru arkadaşlar. Dolayısıyla buradan da bir 20 puanı kaparak toplamda C şıkkı 60 puan almıştır Kerem Bey. Evet. Şimdi bir başka sorumuza gelelim. Şekilde bir duvar saati üzerine çizilmiş düzgün çokgen görülmektedir. Her bir köşeye çizilmiş, her bir saat bölmesine çizildiği için burada düzgün bir 12gen var. Saatin merkez noktası O olmak üzere x açısının ölçüsü kaç derecedir deniyor. Şimdi arkadaşlar düzgün çokgen olarak bunu düşünürsek Ben bunların her birini köşelerle birleştirdiğimi varsayarsam, dolayısıyla merkezdeki açı 12 eş parçaya bölünecek. Bu gayet normal. 360 derece olduğu için 360 12'ye bölersem her bir merkezdeki şuradaki açılar 30'ar derece yapacaktır. Ancak bana kadranın 9 ve 11'i gösterdiği merkez açı soruluyor. Dolayısıyla 2 tane 30 derece olacağından toplamda x açısı C şıkkı 60 derece olarak basit bir şekilde bulunabilir. Bir başka sorumuza bakalım. Şekilde kenarları çakışacak biçimde düzgün sekizgen ve düzgün beşgen verilmiş. Tamam. Buna göre x açısının ölçüsü kaç derecedir denmiş. Rahatlıkla bulabiliriz. Şimdi düzgün sekizgeni detaylısıyla incelemiştik zaten. Bir dış açısı 72 derece, bir iç açısı 108 derecede arkadaşlar. İç açısı. Sekizgene de bakalım. Bir dış açısı 360 bölü 8'den 45 derece olacak. Bize bu soruda iç açısı lazım. Alfası. O da 180'den 45 çıkarırsak 135 derece olacak. Şimdi şöyle gelelim. Bu açı düzgün beşgene ait bir iç açı, yani 108 derece. Bununla beraber bu açının tamamı ise düzgün sekizgenin bir iç açısı, o da 135 derece. Sonuç olarak x 135 dereceden 108 derecenin çıkarılmasıyla bulunacaktır ki o da C şıkkı 27 derece olarak rahatlıkla bulunabilir arkadaşlar. Bir diğer sorumuza bakalım. Evet, şimdi birçok kitapta ve eski sorularda rahatlıkla görebileceğiniz bir soru tarzı. Yukarıda kenar uzunlukları eşit olan bir düzgün beşgen ve düzgün altıgen iç içe geçilerek birer köşeleri birleştirilmiş. Yani şuradaki x'i oluşturmak için şöyle iki köşeyi birleştirmişim. Şimdi bu sorunun en önemli özelliği ne biliyor musunuz arkadaşlar? Kenar uzunluklarının eşit olması. Yani düzgün beşgen ve düzgün altıgen. Ve üst üste çakıştırıldıkları zaman şimdi dikkat edin. Bu kenar hem düzgün beşgenin hem de düzgün altıgenin bir kenarı. Düzgün beşgenin kenarları eşit olacağına göre buna, düzgün altıgenin de kenarları eşit olacağına göre bu kenarı da eşit. Bu tarz sorularda her zaman ikizkenar bir üçgen çıkar. İşte o nokta koyduğum üçgen ikizkenar bir üçgen. Şimdi düzgün beşgenin artık ezbere biliyoruz. Bir iç açısı 108 derece. Düzgün altıgenin ise 120 derece. O zaman şuradaki açıya 120'den 108 dereceyi çıkarırsam 12 derece kalacaktır. Bu tamam. Sonra ikizkenar üçgene odaklanıyorum. Tepe açısı 12 derece olan artık orada ikizkenar bir üçgen var. Taban açıları bu açı ve bu açı 180'den 12'yi çıkarıp iki eşit parçaya bölersem 84'er derece olacak. Şimdi 84 derece ile x açısının toplamı da düzgün altıgenin bir iç açısı olan 120 derece eşit olacağı için buradan x açısı arkadaşlar 36 derece bulunacaktır. Doğru cevap C seçeneğidir. Kenar uzunluğu 4 santim olan düzgün çokgenin bir dış açısı 15 derece olduğuna göre çevresi kaç santimdir denmiş. Şimdi buraya dikkat edelim. Benim bir dış açım 15 derece. Dolayısıyla ben çokgenin, düzgün çokgen zaten kaçgen olduğunu bulmam lazım. O zaman şöyle yapalım. Bizim formülümüz neydi? Beta eşittir dış açı formülümüz. 360 bölü kenar sayısı. Burada beta'nın yerine 15 dereceyi koyduğumuz vakit 360 bölü n'den 360'ı kaça bölersek 15'i buluruz. Bunu biliyoruz biz. Bu da 24'tür arkadaşlar. Dolayısıyla 24 kenarlı bir düzgün çokgenim var. Şimdi bir kenar uzunluğum bana ne verilmiş? 4 santim. Düzgün çokgen ne demekti? Tüm kenarları birbirine eşit olan çokgen. Dolayısıyla 4 çarpı 24'ten E şıkkı 96 santim bulunur benim düzgün çokgenimin çevresi. Evet. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Çokgenleri, düzgün çokgenleri bitirdik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.